Evet dostum, YouTube'a hoş geldin. AcemiOyuncu Ayaka ve shenhe diye başlık koymuş. A R kırk beş World Level beş. Nelerimiz var bakalım. Kazuha'mız var. R iki Iron Sting, C sıfır seksen level Kazuha. Ee, karakterlerin seksen level altı olması bizim için şu an şaşırmalık bir şey. Çünkü kırk beş A R. dört parça V V var. Ee, dört yüz yetmiş altı Elemental Master, Elemental Mastery var. Kazuha'da bu üçünü Elemental Mastery yapıyorsun. Ee, kupa, e, saat ve kaskı Elemental Mastery yapıyorsun kanka. Iron Sting R beşliyorsun. bin Elemental Mastery yapıp ultiyi ve E'yi hani dokuz on, altı dokuz on gibi yapabilirsin. D P S Kazuha'ya gerek yok. Şöyle hızlıca bir bakayım. Senin öncelikle bence bu takımda yapman gereken şey ne biliyor musun?
世間話はよそう。
Ee, neyse dur bir tek tek bakalım.
話す こともない。必死 に私を探 すの。
Kokomi, Thrilling Tales of Dragon Slayer, nice, R beş güzel.
怪我。
bir sekiz beş güzel. Ultiyi de mesela ya bir dokuz dokuz yapabilirsin. Ee, seksen ikiye yirmi beş enerji recharge hero damage bonus. Yani buraya ee, bilemedim. İyileştirme healing bonus takabilirsin hani. Can da takabilirsin. Olur yani hani o te-, keyfine bağlı ama yani D P S takmanın bir anlamı yok. Hani Kokomi'yi bu alanda vurarak, e, kullanmayacaksın. Ayaka'ya bakıyoruz. Mistsplitter R bir, Ayaka C sıfır, bir dört yedi. Bunları şey yap kanka. bir altı dokuz dokuz yap minimum. Fiziksel Ayaka oynamayacaksan. Fiziksel Ayaka oynayacaksan hani dokuz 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 yapabilirsin. Ona basmana gerek var mı bilmiyorum. Yani onu kendin değerlendir. Hani tacın vardır veya yoktur. O yüzden ben hani dokuz diyorum. Sen varsa ona basarsın. Çok sevdiğim bir karakterse. Ee, bakalım bir crit rate yüzde beş çok düşük. Bu kadar düşük olmaz. Yani mono cryo takım yapacaksan bile yüzde yirmi crit rate yapman lazım minimum. Ee, maksimumda yüzde otuzlara falan çıksan yeter yani. yüzde yirmi otuz arasında bir crit rate'in olması lazım Ayaka'da.
こ の世 に純粋な自由 など ないの。
Bu kadar düşük kabul etmez yani. Yani yüzde kırk buradan geliyor, yüzde kırk beş oluyor.
携え、いつかやむ時が来る。
Rozer'den yüzde on beş alsan. Abi baştan söylesene V C'deydim. Kankam maalesef yani kaydediyorum, YouTube'a bakarsın. Ondan sonra shenhe. Shenhe'ye geldim. E, Calamity çıkarmışsın. Güzel. C sıfır shenhe olabilir. yetmiş seviye. E, A R elliye rushlayıp karakterleri doksana basacaksın zaten. Ona bir şey demiyorum. Shenhe'yi Ayaka takımında şu anda kullanıyorsan seksene bas karakteri. bir beş iki. Bunları, e, ilk başta bir altı altı yapabilirsin. Shenhe'yi zaten hani hasar vermek için kullanma. E, Gladiator final şöyle bir şey yapabilirsin. Ayaka takımında bennet kullanama, kullanamayacağın için dört parça Blizzard'da olmayacağı için Shenhe'ye direkt dört parça Noblesse girebilirsin.
言 い方がきついぞ。た だ本当のことを言ってい るだけさ。
Bu bir tercihtir. Ama başka bir şeyle girebilirsin.
それを受け入れられ ない ものこそ、も っ と自分の問題を反省した方。
Hani, e, yine mesela D P S üzerine arttırmak istersen öyle bir şeyle girebilirsin. E, falan gibi tercihlerim var yani. Hani kulağına küpe olsun diye söylüyorum. Mona zaten hiç artifact takılı değil. Bir şey diyemiyorum. Witsit var. Bence yanlış. Bence Kokomi'de olması gereken silah olmalı Mona'da. Eğer D P S kullanmayacaksan. Ee, Kiki'ye bakalım. Dual Blade hiç konuşmaya değmez. Kiki boş zaten. Bennett C üç. Bennett'te iki parça Wanderer Trop olmaz. dört parça Noblesse olması lazım. Bir de şeye bakman lazım. dört yıldız silahlardan üretilebilenlerden hangisinin son seviyede atak değeri en fazla? Onu bakıp onu vermen lazım. Yani prototip mi fazla, diğer oyun için aldığımız dört yıldızlar mı daha fazla onu bilmiyorum. O yüzden hani onu şey yapıp onu vermen lazım. Ee, Xiangling Skyward Spine güzel. bir bir dört. Bunları şey yap bak. altı altı dokuz yap. Ee, Goba'yı altıda bıraksan yeterli yani. Goba'yı doksan şey dokuz yapmasına yapmana gerek yok. Bir de iki parça Crimson, iki parça şey de oynayabilirsin. Enerji Recharge. iki parça Crimson, iki parça Noblesse oynayabilirsin Xingling'de. dört parça Crimson oynayabilirsin. dört parça Emblem oynayabilirsin. Bunlar hani kendi şeyine göre değiştirebilirsin. seksen sekiz Wish'te üç silah çıktı. Kar mı ettim, zarar mı? Kar etmişsin tabii ki de. Sumer'daki E R veren silah var, onu versin Bennett'e. Ben de öyle biliyorum sanki. O yeşil silah diyorsun değil mi? Şey, atağı daha fazla diye biliyorum. dört yıldız arasında galiba en iyi o. Amenoma Kaguchi'den falan filan sonra galiba en iyi veren o diye biliyorum. beş yüz altmış beş aynen. Güzel hata var. Ee, bunları yapabilirsin acemi oyuncucum. Ee, buraları kaçırdıysan da artık seni bir sonraki YouTube videoma bekliyorum. Oradan hesabının başında neler söylediğimize, e, bakarsın, edersin falan fişman bir şeyler yaparsın diye düşünüyorum. Başka bir sorun yoksa hesabını kapattım. Evet sevgili YouTube, yeniden bir hesap incelemesi var karşımızda. R elli sekiz çok güzel bir hesap gibi düşünüyorum ben şu an bunu. Aleksanderesson, e, T V bir Latçım, e, YouTube'a el sallayabilirsin aramızdaysan, buradaysan. Evet bakalım bir şimdi. Ayaka'mız var. Karakterlerimiz doksan, yani artık hani laf etmiyorum buna, gayet mantıklı. C bir Ayaka on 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 çok güzel. Triple Crown da Ayaka. Aa, crit rate'imiz yüzde otuz beş. Mist Splitter var. Harika bir tercih. dört parça Blizzard'ımız var. yüzde iki yüz yetmiş yedi crit damage'imiz var. Aman tanrım, bu gözler neler görüyor. Mükemmel. YouTube başlığımız sen oldun. Hayırlı olsun. Güzel de böyle bir Ayaka fotoğrafı koyacağım senin için. Muah, leziz. Şimdi Ayato'muz var. Bakıyoruz. Prime, Primordial Jet Cutter var. R bir güzel. E, crit rate'imiz yüzde yetmiş dört, yüzde iki yüz kırk dört crit damage, altı on on iki crown bir Ayato, Ayato. C sıfır olsun ama hala iş yapar. dört parça Heart of Deep var. Echo ile arasında çok fazla bir damage farkı yok. Onu biliyorum. O yüzden kullanabilirsin şeyde, e, Heart of Deep'i de. Gayet güzel bir Ayato. Tebrik ederim. Eline sağlık kardeşim. Ondan sonra Shenhe'miz var. Shenhe'de Favonius Lance var Enerji Recharge için. dört on on bir Shenhe'ye. Güzel. Bu da çok güzel. iki parça Gladiator, iki parça Echo seti var. Bu da olabilir. Gayet olur yani Shenhe için. Sıkıntı yok. Elemental Mastery var. Crit Rate, Crit Damage var. Burada bir şey eksik. Ne eksik la? Ha şey anladım. Tamam, okey. Ee, gayet güzel. R beş Favonius Lance. Olur olur. Gayet güzel. Aa, Kazuha Iron Sting R bir kalmış. Canı sağ olsun. dokuz yüz yirmi dört Elemental Mastery. Ya, çiçek ve tüy çok düşük gelmiş ama e, idare eder yani, yine idare eder. dokuz yüzün üzeri gayet iyidir. altı sekiz on. Bence E'de dokuz yapabilirsin yani, ya da on yapabilirsin. Bence bir zarar yok. Kazuha her türlü oynar yani. Zhongli işte geldik. Zurna'nın zor dediği yeri. Black Tassel dört parça Dynasty of Millet bir sekiz dokuz. Şimdi kanka Benim Zhongli'de her zaman her videoda her Zhongli olan arkadaş söylediğim bir şey var. O da şu. Zhongli'de ben karakterin ultisinin son seviyedeki çarpanının çok yüksek olmasından dolayı muazzam bir hasar artışı olabileceğini düşünen insanım. O yüzden de Zhongli'ye ben şunu öneriyorum. İki parça Tenacity of Milet, iki parça Archaic Petra. Bunu bence Zhongli daha mantıklı ama bu dediğim sadece elinde Homan varsa için geçerli olan bir şey. Elinde Homan varsa Zhongli'ye Homa'yı veriyorsun. İki parça Tenacity of Milet, iki parça Archaic Petra veriyorsun. Bence Zhongli her türlü hem vuruyor hem de kalkan veriyor. Ee, bunu yapabildiği için karakter bence e, sadece support olarak kullanılmamalı. Yani çok güzel bir support. Oyunun en güzel kalkan veren karakteri okey. Ama e, yani Homan varsa bak mesela şöyle söyleyeyim. E, Zhongli'de şu şey vardı ya. E, bak şu mızrak. <clears throat> Göklerin omurgası. Göklerin omurgasıyla iki parça Noblesse, iki parça Tenacity ile yüz on K vuran var. Göklerin omurgası, iki parça Noblesse, iki parça Tenacity ile yüz on K vuran var Zhongli'siyle. Aşağı yukarı statlar aynı, şeyler aynı, e, crit, crit damage'ler. Ya bunu yapabilirsiniz. Zhongli'de neden sadece kalkan üzerine gidiyorsunuz anlamıyorum. Çünkü karakter yani hem kalkan veriyor hem ultisi muazzam bir hasar ve artı yani C üç, C dört ise galiba C dört ya da C beşte olması lazım, tam hatırlamıyorum. altı saniye dondurma süresi var. Yani kimsenin C beş, C altı Zhongli'si olacağını tahmin etmiyorum. Hani buraya hesap inceletmeye gelen insanların da free to play özellikle Türkiye çok yaygın çünkü. Whale değilseniz. Ee, ama ultisi çok muazzam bir hasar veriyor. yüzde dokuz yüz bir yani son çarpanı, son seviye çarpanı yüzde dokuz yüz bir. O yüzden muazzam bir hasar artışı sağlıyor. O yüzden ben şahsen Zhongli'yi iki parça Archaic Petra, iki parça Tenacity of Milet ya da iki parça Tenacity of Milet, iki parça Noblesse gibi şeylerle oynamanı öneriyorum. Eline de Homa varsa Homa vermeni, tabi bu dediğim yani set Homa için geçerli. Homa varsa bunu yapmanı öneriyorum. Ee, Homa yok bende, bir ara Catch ile yüz K vurmaya çalışıyordum. Yani Catch ile zor. Catch ile zor. Homa çünkü hem e, silahın kendi özelliği H P yükseltiyor. Pasifinden H P geliyor. İşte yüzde elli canın altına düştüğün zaman atak bonusu geliyor, bilmem ne oluyor falan filan. Bir şeyler olduğu için oradan çok yüksek hasarlara ulaşabilirsin yani Zhongli ile. Tartaglia'ya bakma demiştim. Bakma dediğin için bakmıyorum Tartaglia'ya. Yoimiya C bir gayet güzel. Thundering Pulse var. Çok güzel. yetmiş sekiz iki yüz iki. Crit damage'im biraz az kalmış ama dört parça Shimenewa'dan dolayı çok fazla vurur bu Yoimiya. Yani her vuruşunda bir yirmi yirmi yirminin üzerine çıkman lazım. Özellikle Thundering Pulse de var. Yani yirmileri gör, yirmilerin üzerine çıkman lazım. E, Toprakçım hoş geldin. Yelan'a bakıyoruz. Elegy for the Eland e, var Yelan'da. dört parça Emblem of Several Fate gayet güzel. yüzde yüz doksan bir enerji charge mantıklı. altmış dörde yüz kırk dört. Crit damage biraz düşük kalmış ama yani takımdan onu şey yaparsın, hani takviyesini alırsın. O problem olmaz. Yani Ayato'yla ve Shen, şey, Ayaka oynayacağım bir takımda gayet yararlı bir Yelan olur. E, ellerine sağlık kankam. A R elli sekiz <clears throat> yani Cryo ve Hydro Supremacy zaten şeyin, alt liginin adı, imzanın adı. O yüzden hani çok fazla bir şey demeye gerek yok. Mükemmel takımlarım var. Karakterlerin çok güzel.
E, kurduğun takımlarda yani Bennett Bennett falan filan vardır. Onlara hani hiç girmiyorum yani. R elli sekizsin. C dört, C beş, C altı neyse artık Bennett'lerim vardır. İşte ne bileyim C altı şeyim vardır. Kuki Shinobu'm falan filan öyle şeylerim vardır. C altı Xingqiu'm vardır. Bunlara girmiyorum. Hani sen biliyorsun zaten oynamayı. Ellerine sağlık. Eline emeğine sağlık kardeşim. Görüyorsunuz YouTube. Yani oynayan oynamayan bir olmaz. Bakarsan ba-, bakmazsan daha olur diyoruz. Güzel bir atasözüyle kapatıyoruz. Evet Marda'cığım hoş geldin YouTube'a, el sallayabilirsin. Hayanes'cim. Şimdi Raiden Shogun'a bakmamı istedin. Engulfing var. C iki yani bak statlara bakmadım henüz. Gözümü oradan kaçırıyorum ama mükemmel bir Raiden Shogun hissiyatı almıyor değilim. Bakalım crit rate'imiz altmış yedi, crit damage yüz kırk sekiz, enerji recharge iki yüz kırk beş. Iıı, kabul edebilirim bak C iki olduğu için ama statlar ya böyle ucundan düşük kalmış. Yani crit damage yüzde yüz elli üzerinde olsa, enerji recharge yüzde iki yüz elli üzerinde olsa mükemmel. Miko muah, ağzıma layık bir Raiden Shogun. Muah, Raiden Shogun'cum. Ee, şimdi bakalım bir Dream Artifact'imiz var mı? ona on dokuz. Üf, yüzde otuz dokuz. yirmi dörde üç, yüzde otuz. yirmi, ne diyorsun oğlum sen? yirmi sekize otuz sekiz, kırk iki, yüzde kırk iki crit value olan item. Harika. ikiye yirmi bir, on dokuza bu da çok güzel gelmiş. on dokuz otuz bir çok güzel değer. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kaymak gibi Raiden Shogun dizmişsin. Harika, mükemmel bir Raiden Shogun. <laughs> Nahida. Sacrificial Fragment olabilir, olabilir, olabilir. dört dört dört. Raiden Shogun'da iki on on gayet güzel. Nahida yap bunları, geliştir yani altı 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 yap. Daha sonra ulti ve E'yi geliştirirsin. dokuz dokuz yaparsın veya on dokuz yaparsın nasıl istersen. dört parça Deepwood Memory olması lazım. Elemental Mastery yüzde bini yaklaşman lazım ama şöyle de oluyor genelde. Elemental Mastery artı Dendro oluyor. Hani mesela atıyorum şeyde Touch'ta Dendro damage bonus yakalayabilirsen Elemental Mastery yerine onu da kullanabilirsin hani. Öyle de yapabilirsin. Öylelikle de yüzde sekiz yüz yani sekiz yüz elli falan filan gibi bir şey oluyor ama şeyde çiçekte ve tüyde şey yakalaman lazım. Elemental Mastery yakalaman lazım. <clears throat> Zhongli dört parça Tenacity of Milet, lanet olsun artık dilimde tüy bitti. Her günde bunu söyleyeceğim. Bunu kullanmayın. Homanız varsa bak Hutao var. Homan yok. Homan olsa eğer Zhongli'ye ne yap biliyor musun? İki parça Tenacity of Milet var. İki parça Archaic Petra var. Daha fazla vuruyor. Emin ol yani Hero'nun madem ultisini geliştirmişsin ya bir de bırakmamışsın ultiyi yediye basmışsın. O zaman şu hero'ya D P S olarak kullan. Hem D P S hem support çok güzel oluyor. yüz elli dört bin falan filan hikaye yani. Onlar hani şey olmasa olur, e, şeyler, e, can seviyeleri anladım. Yani kırk üzeri yeter Zhongli'ye. kırk yakaladıysan ver geç. Niye biliyor musun? Zaten senin E'den kalkan yani kırk bin kalkanı kesebilen boss yok. Anlatabiliyor muyum? Bir. İkincisi e, kalkan aldığın zaman bu sefer D P S'in düşük kalıyor bu kadar cana. Yani mesela atıyorum yirmi beş bin damage engelleyen kalkan almanın bir anlamı yok oyunda. Ondan bahsediyorum ben sana. Hani ama bunu yaptığın zaman işte on bin damage'i falan engelleyen bir kalkan aldığın zaman iyi ama işte ulti ile beraber de yüksek hasarlara çıkabiliyorsun. Özellikle ultisi, e, göklerin mızrağı var ya şeyde o, e, standarttan gelen mızrak. Onunla beraber iki parça Noblesse, iki parça Tenacity of Milet'e yüz on k vuruyor. Yani bunu mesela düşünebilirsin bak. Düşünebilirsin, o güzel bir damage. Venti the Stringles güzel olabilir. Elemental Mastery yani Hmm, bilemedim. Yani dört hani R beş olmasından dolayı okey ama Elemental Mastery Anemo'larda pek işe yaramıyor. Benim kendi tercihim. dört parça V V var. Bunu hangi takımda kullanacaksın onu bilmiyorum. Ee, Hutao dört parça Shimenawa C bir değil. Shimenawa takıyorsan C bir yapman lazım. Ee, takmıyorsan yani C bir değilse bence Witches yapman gerekiyor ama yani her türlü C bir yaparım diye düşünüyorsan Shimenawa kalsın. Gayet mantıklı bir şey. E, tercih olmuş senin için. Ee, Kaedehara Kazuha C sıfır sekiz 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 e, bin Elemental Mastery. Elemental Mastery bunları getiriyorsun ya kanka. Bunların altına crit damage, crit rate getir. Crit rate, crit damage getir bunların altına. Hani en azından Kazuha'nda vursun yani, anladın mı? Sadece ultiyle oynama yani Kazuha'yı. Kazuha'nda vursun. Wanderer, ben Wanderer şahsen dört parça çöl konağı günlükleri kullanıyorum. Kendi silahı olduğu için. Ama Lost Player varsa böyle de kullanabilirsin. Yani iki tane yüzde on sekiz şeyde kullanabilirsin. Atak iki tane yüzde işte Anemo Damage bonus da kullanabilirsin. Ama bu da olur yani, olmaz değil, bu da olur. Ee, kendi silahı yoksa bu da olur diye düşünüyorum. Keqing e, iki parça Gladiator, iki parça Thundering Fury olabilir. Bir Dendro takımıyla bunu beraber kullanabilirsin. İşte Nahida'm var. Hani Keqing'de kullanılabiliyor vesaire falan gibi şeyler yapabilirsin Keqing içinde. Ee, güzel. Genellikle karakterlerin güzel. Zaten A R elli sekiz ya yavaş yavaş oyunun sonuna gelmişsin yani, hani artık oyunun sonunun yaklaştığı aşamalar diyebiliriz buna. Eline sağlık kankacığım. Hesabını incelettiğin teşekkür ederim. El sallaman bittiyse, soracağım bir şey yoksa kapattım. Sağ olasın. Evet Alper'cim, YouTube'a el sallayabilirsin. Bir Nilou sapıyla beraberiz arkadaşlar. Ee, dört parça Flower of Paradise Lost var. altmış üç K can. Wow. Kaç vuruyorsun lan bu Nilou'yla? altmış üç K can. kırk K ulti damage'im var ha. Çok iyi. Crit rate'in, crit damage'in biraz az kalmış. Neden olduğuna hemen bakalım bir. Çünkü sürekli yüzde can bulmuşsun. O çok güzel gelmiş ama şuralarda bir crit damage, crit rate, çünkü enerji charge'ın da düşük. Ya bu parçaların altına güzel bir crit damage, crit rate çıkarabilirsen eğer Nilou gerçekten güzel olur. Ya bir D P S olmasa bile bir D P S'e dönüşür yani, hani anladın mı? Raidenshogun Catch R beş güzel. Crit rate'in bak bu kabul edilebilir bir sınır. Yani yüzde kırk beş üzeri yüzde elliye yakın bir seviye catch varsa kabul edilebilir bir sınır. E, crit damage'in yüzde yüz ellinin üzerinde, enerji charge'ın yüzde iki yüz ellinin üzerinde diye bakabiliriz bunu. Yani sınırda o kabul edilir, sıkıntı yok. Gayet güzel bir Raidenshogun. on, yedi on on.
世間 話はよそう。
Nilou kaçtı? dört on on. Hmm.
話すこ ともない。
Ya bunda mesela E'yi bastıktan sonra vurduğun su eğer normal vuruş sayılıyorsa eğer buna da mesela şey kasabilirsin.
必 死に話題を 探すのも手だから。
Hani sen daha iyi biliyorsundur da e, düz vuruşları yükseltebilirsin. Üşenme yükselt derim ben. A R elli sekizsin zaten. Ganyu'da dört parça Wanderer var. <clears throat> Ee, yetmiş bire yüz seksen dört olur gibi. Yani olur. Minimum stat olarak bunu kabul edebiliriz. Prototype Crescent var. Hmm, bu biraz olmamış. Şey, yüklü saldırgan oynuyorsun. Olabilir. Hutao Black Cliff Paul. Ee, sana tavsiyem şöyle yap. Hu Tao'da dört parça Crimson gireceksen, dört parça e, Crimson gireceksen nacizane eline Dragon's Bane ver. Elemental Mastery'li mızrağı ver. E, çünkü şey yap.
この世に純 粋 な自由なんてないのさ。
E, ne onun adı? Crimson'ın Vaporize ve Melt'teki Elemental tetikleme olayı yüksek ya.
外せ。
yüzde on beş gibi buff veriyor ya.
い つ かやること。
Oradan şey yaparsın. Daha fazla vurursun ultiden. Çünkü zaten hani C bir olmadığı için şey kullanmıyorsun. E, Shimenawa kullanmıyorsun. O yüzden düz vuruş oynamana, yani e, yüklü saldırı oynamana gerek yok böyle bir Hu Tao'da. Ama Elemental Mastery verirsen ultiyle çok daha yüksek hasarlara çıkabilirsin. En azından bir yüz Elemental Mastery işini görür. Yani Monan falan da var, Nilon da var. Takımda bunu kullanabilirsin. Hu Tao takımında bunları diye düşünüyorum. Ama tabii Nilo'yu Dendro takımda kullanmak da daha iyi oluyor. Ee, bakalım başka ne var? Mona'da Skyward Atlas D P S Mona mı görüyoruz? Yani aslında çok da D P S Mona değil. İki parça Heart of Deep, iki parça Noblesse Oblige. Yani D P S gibi dizmişsin. Şey yapabilirsin bak, ünlem D C yaz. Bizim şeye gel, Discord'a. Orada bir Mona manyağımız var bizim.
言 い方がきついか。
Orada C beş Mona'sı var arkadaşın.
た だ本 当のことを言 っているだ けさ。
iki milyona yakın Mona damage'i var. Hatta bir önceki videomda o hesabı inceledim.
それを 受け入れられない者こそ、もっと自 分の問 題を反 省した方がいい。
YouTube'dan ona bakabilirsin. Orada çok güzel Mona var yani. Onu hani Mona'yı D P S dizmek istiyorsan ona sorarak ortak bir şeyler yapabilirsiniz yani. O bayağı biliyor Mona'yı çünkü. Yani her şeyini biliyor Mona'nın. Hani bir Mona sapı o da senin gibi. Ee, D P S Mona dizmek istiyorsan dediğim gibi sorabilirsin. Hesabı incelediğin için teşekkür ederim dostum. Ee, YouTube'a el sallaman bittiyse sonlandırıyorum. Kendine iyi bak. Evet Ryo'cum, yani Tufbar'cım, YouTube'a el sallayabilirsin. Hoş geldin aramıza. Şimdi Kamisato Ayaka, Venti, Shenhe, e, raidenshogun, Avare, Tighnari, Xiangling, Bennett. Güzel karakterlerim var. Şu an buraya koydukları itibariyle söylüyorum. Şimdi bakalım. Ayaka doksan, on yedi dokuz. Fiziksel bir Ayaka'mız var. Aqua Favonia olduğu için diye düşünüyorum. Fiziksel Ayaka'da dört parça Blizzard Strayer oynamana gerek yok. Yani iki parça Shimenawa, iki parça Cryo Damage girebilirsin. iki parça Cryo Damage, iki parça yüzde on sekiz atak veren Gladiator falan girebilirsin. Ama bu da olur. Bu neden olur? Crit Damage ver, Crit Rate verdiği için olur. Mantıklı. Yanlış demiyorum. Gerek yok ama olur. Yine de mantıklı. Venti, The Stringles, Elemental Mastery olabilir. Yani bunu kullanan çok kişi var. Ben Elemental Mastery Anemo'larda önermesem de bu şeyi, e, oku alt özelliklerinden kullanan çok kişi var. O yüzden mantıklı buluyorum. Venti'yi sadece support olarak kullanıyorsun galiba. Bir e, element şeyi kırma üzerine kullanıyorsun galiba. Çünkü crit damage ve crit rate kasmamışsın. Bence nacizane yanlış. Çünkü Venti'ye bunu kasarsan Venti gerçekten ultiyle çok fazla vuruyor. Gerçekten çok fazla vuruyor. Shenhe var. dört parça Shimenawa diyecektim. iki parça Gladiator, iki parça Shimenawa. Bunu niye böyle kastım bilmiyorum. Elinde Favonius var.
Ayaka'ya support olarak düşünmüşsün. E dört, ulti üç, şey bir. doksan seviye şahane. Yeni bastın galiba. Geçen gelen banner'da aldın herhalde bunu. Ya bunları yavaş yavaş zamanla talentlarını geliştirirsin diye düşünüyorum. dört parça Shimenawa'yı da yani ulti kullanmamak için mi aldın? Onu anlamadım. Yani gerçi iki parça Shimenawa, iki parça Gladiator var. Ya bilemedim. Bunu, buna bir bakman lazım. Ee, biz oynuyoruz da ne oluyor? Sağlık olsun.
Ya niye mesela silah silme diye bir şey var ki?
Bilmiyorum. Raidenshogun Catch R beş. Ee, crit rate Catch için fazla. Yani yüzde elli olsa yeterli. Crit damage'in gayet yüzde elli, yüzde ellinin üzerinde, yüzde yüz ellinin üzerinde olsa iyi. Enerji recharge'ın bir tık düşük kalmış. dört parça emblem setinden böyle hani tam anlamıyla yararlanmak için yüzde iki yüz ellinin üzerine çıkman lazım enerji recharge'da. Ama düşmüyor biliyorum. Neden yapamadın diye sorgulamıyorum. Yanlış anlama. Wanderer with set hiçbir şey yoksa güzel silah. Ee, ama Elemental Mastery falan filan gelirse biraz yaş. Crit rate'in biraz düşük ama crit damage'in gayet iyi. Ya. Crit rate'i de şöyle bir yüzde yetmiş civarında, yani yüzde altmış beş üzeri falan taşıyabilirsen çok tatlı olur. dört parça Desert of Pavilion. Şimdi şöyle bir şey var. Wanderer'da kendi silahı varsa ben bu seti tavsiye ediyorum. Ama kendi silahını kullanmıyorsan buraya yüzde on sekiz atak, yüzde bilmem kaç anemo damage bonusla girebilirsin. Ama bu da olur. Yani kendi silahını ileride çıkarırım diyorsan bu şekilde kalsın, madem yakalamışsın oranları, bu şekilde girebilirsin. Hiçbir zarar yok. Ama dediğim gibi ben kendi silahı varsa bu seti öneriyorum. Yoksa başka setler daha flex geliyor bana, benim, benim gözümde. Zaten hani yeni şey yapmışsın yani kasıyorsun. Bunları zamanla arttırırsın diye düşünüyorum. Wanderer'da ultiyi arttırmana gerek yok. Eğer C iki değilse, e, ultiyi arttırmana gerek yok. E, dediğim gibi C iki Wanderer yapmayacaksan on on dokuz yapabilirsin. Ben şahsen öyle bıraktım. Tighnari'ye bakalım. E, dört parça Deep Wood Memories, Aqua Simulacra, elli bire iki yüz kırk. Tighnari'de hasar verme yönelik oynayacaksan anladım, sol tık güzel iş yapıyor ama E ve Q'da kas. Üşenme. Ya bunu sekize kadar çıkarmışsın. altı altı yap. Şey yap, e, bırak gitsin yani, altı altı yap kalsın. Yani karakter illaki bir gün belki skillini kullanmak istersin. Belki bir set değişikliği gelir. Belki buff gelir, nerf gelir, bir şey olur. Karakterin skill'leri işe yarar. Kasmışken elinde dursun. Bennett'te Aqua Favonia gerçekten güzel bir kılıç. Ee, bir bir yedi gayet iyi. bir altı dokuz yapabilirsin. bir altı on yapabilirsin. E'nin hani hasar vermesini istiyorsan biraz da olsun. Nacizane. dört parça Noblesse kesinlikle. Can can iyileştirme bonusu olabilir. Buraya can da ekleyebilirsin. Bennett'te yirmi altı yirmi yedi bin üzerine çıktığın zaman can da okey, no problemo, hiçbir şey yok. Gayet güzel. Tertemiz hesap. Ellerine sağlık. Kesene bereket. Afiyet olsun canım benim. Hesabı incelediğin için teşekkür ederim. YouTube'a sağlaman bittiyse kapatıyorum.